İstanbul'un sırlarından hepinize selam ve sevgiler değerli dinleyicilerimiz. Malum ülkemizi derinden sarsan bu deprem hadisesiyle yakından ilgileniyoruz ve duamız, enerjilerimiz oradaki kardeşlerimizde. Sadece orada değil sevgili kardeşlerimiz, tüm gayret eden, çalışan kardeşlerimize de ayrı ayrı dua ediyoruz. Ama elimizden ne gelir, ne yapmamız lazım? Tabii ki işin uzmanına sormamız lazım. İşin uzmanı ne diyor? Böyle durumlarda neler yapmak lazım? Hepimiz hadi gidelim oraya, yardım edebilir miyiz? Nasıl yardım edeceğiz? Bu işin de bir uzmanı var, soracağız. Evet, psikolog değerli kardeşim beni kırmadı. Kerem Gümüş kardeşim şu anda bizim Erkam Radyomuzun konuğu. Kendisiyle bu süreçte acaba neler yapabiliriz? Bu kardeşlerimize nasıl yardım edebiliriz? O konuda konuşacağız. Kerem Gümüş kardeşim hoş geldin diyoruz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Değerli kardeşim, sen de işin içindesin. Her gün tabii yüzlerce kişiyle konuşuyorsun. Bugün de bize zaman ayırdın. Öncelikle teşekkür ederiz. Biz de Erkam Radyo olarak seni konuk ettik ki bu kardeşlerimize bu programımızda neler tavsiye ederiz? Gerek yakınlarına, depremzedelere, gerek de özellikle yardım etmek isteyen kardeşlerimize nasıl bir yardım ulaştırabiliriz psikolojik olarak, manevi olarak? Buyurun.
Öncelikle bu nazik davetiniz için teşekkür ediyorum. Yani bu psikolojik anlamda hassas bir konu. Hassasiyeti gösterdiğiniz için içtenlikle teşekkür ediyorum. Yani zor günlerden geçiyoruz.
Hı hı.
Yani iyi değil. Bir sürede belki iyi olamama hali üzerimizde kalacak. Çünkü beklenmedik ve olağanüstü bir süreçten geçiyoruz. Yani hepimiz zorlayıcı bir yaşam deneyimi içerisindeyiz ve bazılarımızın kayıpları gerçekten büyük.
Hı hı.
Bazılarımızın belki işte bizler gibi hani doğrudan etkilenmesek de her gün gördüğümüz haberlerden, sosyal medyadan, televizyondan etkilendiğimiz bir süreç var. Bu bir travmadır.
Hı hı.
Travma için doğrudan yaşayanlar var. Bir de bizler gibi doğrudan yaşamasak da şahit olduğumuz için travma belirtileri gösterenler var. Ve bu travma sürecinde insan nasıl baş edeceğini, nasıl tepkiler vermesi gerektiğini, nasıl hareket etmesi gerektiğini bilemeyebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Aslında bu noktada biraz bazı noktaları netleştirmek lazım. Yani bu süreçte bizim şu iki olayı iyi ayırmamız gerekiyor. Duygular ile davranışlar kontrolünü iyi ayırmamız gerekiyor. Yani bu süreçte hissedilen bütün duygular normaldir, doğaldır, her insanın hakkıdır. İşte acı gibi, keder gibi, üzüntü gibi, hayal kırıklığı gibi, öfke gibi bu duyguların hepsi doğaldır. Fakat bu duyguları hissediyoruz diye bizler bir takım davranışları da akabinde sergilememiz gerekmiyor. Şu an bizim çünkü en yoğun dikkat etmemiz gereken şey davranışlarımız. Yani çünkü bizim şu an işte sosyal medyada, televizyonda gördüğünüz kadarıyla çok fazla böyle ortayı karıştırmaya çalışan, değil mi?
Hı hı.
Yalan yanlış haberler yapmaya çalışan insanlar var.
Doğru.
Biz de bu noktada
Moral bozucu, moral bozucu iş konular var.
Hı hı.
Ve bu noktada bizler de o normalmiş gibi öfkeye kapılarak bir takım hareketler yapabiliyoruz. Aslında bize bu noktada uyarılmışlık var. Bizim kaos ortamında, değil mi? Fitne ortamında susmamız gerekiyor.
Hı hı.
Aslında en güzel yardım, en güzel yardım şu an şeyin yani bizler mağdur olan kısım, yani şahit olan kısım olarak dikkat etmemiz gereken en önemli nokta bu.
Çok doğru. Çok güzel. Hı hı.
Bu hani şey
Onu çok güzel sevgili Keremciğim, bir daha sevgili dinleyicilerimiz tekrar edelim. Yani şu ortamda ben Fahri Sarrafoğlu, ben Kerem Gümüş ne yapabilirim? Önce bir sus, bekle, gözlemleyelim. Sosyal medyaya bakarak fitneye ya da oyuna gelmeyelim diyor Kerem kardeşimiz. Doğru. Evet, sonra?
çünkü çok fazla provokasyon var ve bu hani biz herkes diyor ki şu an gün birlik günü ama maalesef ki bu işte hassasi değerlerimizi maalesef ki görmezden gelerek hareket edebiliyorlar.
Hı hı.
Öncelikle bunu rica edelim ve bu süreçte de daha süreç çok yeni. Bizler biraz daha hani yine İslami hassasiyetleri hassas bireyler olarak şuna dikkat etmemiz gerekiyor. En azından sağlık kaynağını doğru takip ettiğimiz ve bizim de doğru bildiğimiz şeyleri doğrusunu paylaşmamız gerekiyor. Nasıl yani? Şöyle, birincisi mesela çok fazla işte yeni doğan bebek var, hadi herkes sütünü göndersin gibi bir şey var.
Hı hı.
Ama bu çok tehlikeli.
Hı hı.
Yani şimdi biz biliyoruz ki yani o sütü içenler bizim inancımıza göre kardeş oluyorlar.
Doğru. Kardeş olacak, evet.
Bu ileriki süreçlerde bir takım yine problemler çıkartabilir. Bu noktada yine bilinçlendirme çalışması, ya destek, yani bunları özellikle söylüyorum. Yardım sadece oraya gidip enkaz altında mücadele etmekle tabii ki çok kıymetli bir yardım.
Çok doğru. Evet. Hı
Çok insanüstü çalışıyorlar kahramanlarımız orada. Ama biz de burada bu şekilde yardımcı olmalıyız.
hı. Çok doğru.
Mağdurların felaket noktasında. Ha, bunların yanında yine kendi sağlığımızı korumaya çalışmak da, yani işte mesela her gün böyle sürekli kaç kişi vefat etti, bugün neler oldu falan gibi araştırmak yerine mesela çoluğumuza çocuğumuza vakit ayırmak bu süreçte daha kıymetli.
Çok doğru. Doğru.
Şu an çünkü çocuklar çok daha mağdur bir şekilde hareket edebiliyor.
O da çok doğru.
Çok daha süreci anlamlandıramaz hale gidebiliyor.
Hı hı.
Bu da şöyle çocukları açıklarken de özellikle bizden ricam işte hani takdir ilahidir, Allah böyle şeyler yapar, felaket insanın kaderinde vardır gibi açıklamalar yapmayınız lütfen.
Hı hı. Evet.
Çünkü çocuklar daha bunları anlamlandıracak seviyede değil. Bu ileriki hayatlarında dini inançlarına zarar verebilir.
Çok doğru.
Aynı şey deprem mağdurlarına da şu an söylenmemeli. Tabii ki biz biliyoruz ki doğanın çok büyük bir gücü var.
Hı hı.
Telkin etmenin, sığınmanın, yaradana insanın tutunmanın çok büyük bir faydası var.
Hı hı.
Ama şu an mağdurlar için hani şimdi mesela daha kötüsü olabilirdi, işte şükret, işte sen de sana da başına, senin de başına bir şey gelebilirdi.
Hı hı.
Demek onları da yine böyle süreçlerini Yaradan'a karşı, Allah'a karşı böyle öfkelerini besleyebilir. O yüzden mümkün mertebe benim senin yanında yapabileceğim bir şey var mı?
Allah korusun.
Ondan sonra ya da bir isteğin, benden bir beklentin var mı gibi böyle şey anlayışlı ve sakin yaklaşmak lazım.
Hı hı.
Yani metin ol, metanetli ol falan gibi yaklaşımları biz bir müddet beklememiz lazım yani o sözlere.
İnşallah. Sevgili Keremciğim, hemen araya gireceğim. Süremiz de daraldı, fazla almayayım. Şimdi nasıl ilk yardımda uzmanı gidiyorsa, yani bir tıp doktorun yapacağı işi doktor yapacaksa, ya bu işte uzmanlık işi. Ya ben anlıyorum, hadi gidelim, sarılmak, işte gitmek, yani psikoloji bilmeden, duygunu bilmeden gitmek, yardım ediyorum derken belki zarar da verebiliriz, değil mi? Az önce senin dediğin gibi, bu konuda dediğim gibi uzman kardeşlerden, uzman danışmanlardan da bilgi alıp öyle gitmemiz lazım. Nasıl davranayım, nasıl gideceğim? Buradan giden kardeşlerimiz mesela İstanbul'dan ya da değişik yerlerden giderken bir altyapıyla gitseler, bir bilgi alıp gitseler daha faydalı olur diyebiliriz inşallah, değil mi?
Kesinlikle. Yani bizim manevi güçlerimiz çok kuvvetli. Herkes birlik olup bir an önce oraya her şeyi ulaştırayım diye düşünüyor.
Hı hı. Hı
Herkes işte bu konuda gerçekten çok hassas düşünüyoruz. Fakat bu süreçte nasıl ki mesela bir kalp ameliyatında herkes olmaz insan, bu travmatik süreçlerde de yani psikiyatrik ve psikolojik yaklaşım çok değerli ve çok kıymetli olabiliyor.
hı.
Çünkü çok daha kalıcı bir hasar bırakabiliyor. O yüzden bu noktalara değinmemiz gerekiyor.
Allah korusun. Allah korusun.
Bu işi biraz daha uzmanlara bırakmak gerekiyor. En güzeli buradaki o süreçleri, o bahsettiğim süreçleri yönetmektir. Bir. İkincisi, şimdi bu travma insana böyle suçlu da hissettirebiliyor.
Hı hı.
O yüzden insanın kendi sağlığı önemli.
O.
Diyor işte mesela dün de yine paylaştım.
Ha.
Yani herkes orada soğukta kalırken ben sıcacık evde nasıl kalabilirim gibi bir düşüncesi olabiliyor.
Hı hı.
Hayır, bizler bundan bir ay sonra, 2 ay sonra hasta olmadan, yani bir stres bozukluğu, bir kaygı bozukluğu, bir depresyon yaşamadan mağdurlarımıza ve kahramanlarımıza daha yardımcı olabilmek için bugün kendimizi korumamız gerekiyor.
İnşallah. Çok doğru.
Yani bizler şimdi bu noktayı göz ardı etmeyelim lütfen.
Çok güzel. Çok güzel. Evet.
Şu an rutinimize bir an önce dönmeye çalışıp kendi hastalığımız varsa, kendi psikolojik bir durumumuz varsa muhakkak destek almamız gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü öbür türlü şu şekilde anlaşılıyor durum. Ya işte ben gripim ama kanserler var.
Hı hı.
O yüzden ben doktora gitmeyeyim. Ama sen gripsin. O yüzden şimdi hemen iyi bir şekilde kendine destek vermen lazım ki yarın bir gün oradaki mağdurlar geldiğinde ya da ortam biraz daha ulaşılabilir olduğunda çok daha güzel bir şekilde fayda verebilirsin.
Aa. Allah razı olsun. Evet sevgili dinleyiciler, Kerem Gümüş kardeşimizi, psikolog Kerem Gümüş kardeşimizi konuk ettik. Çok güzel bilgiler verdi. Önce bir sağlam duralım, dik duralım inşallah. Sonra vakti geldiğince yardıma gideceğiz ve lütfen Kerem Bey'in dediği gibi uzmanına danışarak yardım edelim diyoruz. Sevgili Kerem Gümüş, çok teşekkür ederiz efendim. Vakit ayırdınız. Allah razı olsun diyorum. Kolay gelsin.
İyi yayınlar diliyorum.
Allah razı olsun.
Hayırlı.
Kolay gelsin. Hayırlı günler.